Herkese merhabalar, ben Gülçin. Decathlon İnsan Kaynakları'nda yetenek yönetim lideri olarak görev alıyorum. Eğitim gelişim süreçleri, liderlik programları, iş alım süreçleri ve işveren markası alanlarından sorumluyum. Bugün de aslında genç yeteneklerin en çok merak ettiği soruları cevaplamak için karşınızdayız. Ama tabii ki bugün tek değilim. Yanımda Oğulcan ve Elif var. Hoş geldiniz. Sizleri de kısaca tanıtalım, sonrasında sohbetimize devam edelim istiyorum.
Öncelikle böyle bir atmosferde bulunduğum için size teşekkür etmek istiyorum. Benim için ilk deneyim bu arada. Kendimden de bahsedecek olursam Elif ben. dokuz yıldır Decathlon'da çalışıyorum. Retail departmanındayım. Şu anda İstanbul'da şehir lideri olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda yani birazcık da açıklamam gerekirse altı tane mağaza lideri takım arkadaşımla beraber çalışıyoruz. Hem onların gelişimi hem de kendi bölgemizin gelişiminden sorumluyuz diyebilirim. Biliyorsunuz bizim için spor olmazsa olmaz Decathlon'da. Küçüklüğümden beri sporun içerisindeydim zaten ama profesyonel olarak bir spor söylemem gerekiyorsa yüzme diyebilirim. E, lisans olarak yüzücüydüm. Şu anda da artık bunu hobi olarak devam ettiriyorum. E, haftada belirli düzende yapıyorum, yapmaya çalışıyorum diyebilirim.
Oğulcan, ben de on beş yıldır Decathlon'dayım. iki bin dokuz yılında başladım. Elif gibi perakendede farklı e, pozisyonlarda yer aldıktan sonra şu anda e-ticaret direktörü olarak yaklaşık üç yıldır çalışıyorum. E, ben de basketbol aslında e, oynadım on beş yıla yakın profesyonel seviyede. E, onun dışında tabii ki snowboard, tenis, e, dağ bisikleti ve yol bisikleti çok seviyorum. E, Decathlon'da olmam, e, ekip arkadaşlarımız da çok fazla e, zaten birçok sporu yaptığı için de onlara takılmaya çalışıyorum gençlere.
Çok güzel. Siz böyle anlatırken ben kendi tutku sporumdan bahsetmediğimi fark ettim. Ama bunu içeride çokça konuşuyoruz. Ee, biliyorsunuz ben de pilates ve e, yoga alanında çok e, uzman ve ilgiliyim. E, bunun yanında tabii yaz ve kış sporlarım da var. Tenisi çok seviyorum. Tenis bu yıl hayatıma girdi. Tenis öğreniyorum. Kış sporlarımda da board, e, tutku sporlarımdan bir tanesi diyerek aslında konuyu bağlamak istiyorum. Çünkü on beş yıl ve dokuz yıl kıdemlerini sizden duydum. Decathlon'la yolunuz nasıl kesişti ve kariyeriniz nasıl devam etti? Aslında bu hikaye hem bize hem gençlere ilham olacak hikayeler. O yüzden Elif, önce senden başlayalım istiyorum. Ee, nasıl başladı Decathlon hikayen?
Tabii seve seve anlatmak isterim. Etrafımdaki bütün arkadaşlarıma sürekli anlatırım zaten bu arada bunu. Decathlon'la kariyerim dokuz yıl önce başladı ama ben aslında Decathlon'la Kent Park'ta müşteri olarak karşılaştım. İlk deneyimim oradaydı. Gerçekten benim için o markayla karşılaşmak çok keyifli bir andı diyebilirim. Bununla beraber de Decathlon'da çalışan birkaç arkadaşımdan da çok duymuştum. Decathlon içerisindeki çalışma ortamını, atmosferi, kariyerine sağladığı imkanları. Ben de neden olmasın dedim. Normalde benim hiç perakende sektöründe bir kariyer hedefim yoktu. Daha farklı sektörlerde çalışmıştım zaten daha öncesinde. Samsun'dayken dokuz yıl önce departman müdürü olarak başladım. Yaklaşık üç buçuk dört yıllık bir departman müdürüyle beraber de Kent Park mağazasını, o heyecanla aldığım ilk mağazada mağaza müdürlüğüne devam ettim üç yıl boyunca. E, şu anda da İstanbul'dayım. iki yıl oldu. Üçüncü yılıma gireceğim. E, bu şekilde diyebilirim. Gerçekten benim için dokuz yıllık serüven e, çok keyifli. Her gün ayrı bir tat. Umarım ileride de o tatlar kat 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 artarak devam eder.
Heyecanın anlatırken de hissediliyor zaten. Oğulcan, senin nasıl hikayen?
Kent Park çok geçti aslında. Ben de orada başladım. İlk mağazamızda olduğu için iki bin dokuz yılında ilk mağazamızda yine Elif gibi departman müdürü olarak başladım. Yaklaşık iki buçuk yıla yakın departman müdürlüğü, sonra farklı mağazalarda mağaza müdürlüğü, bölge müdürlüğü derken İstanbul'da şehir lideri olarak çalıştım. Ve aslında perakende kariyerimi bir yedi sekiz yıl sonunda merkez ofise geçerek sonlandırdım. Şu anda dediğim gibi e-ticaret direktörü olarak çalışıyorum. Yönetim kurulu üyesiyim aynı zamanda. E-ticaret tarafında da dijital marketing ekibimiz, müşteri memnuniyeti ekibimiz, transport, kategori ekibimiz ve marketplace ekibimiz var.
Gülçin, bu arada şey eklemek isterim. Samsun'da ben departman müdürü olduğum zaman Oğulcan e, aynı zamanda benim müdürümdü.
Beraber
E, güzel anılarımız, güzel anılarımız var aslında.
Hikayeleriniz var mı? Güzel anılar, hikaye.
ee, var ama bence burada anlatmayalım.
<laughs> Yani son derece keyifliydi.
<laughs> Bu kadar güler yüzü değildim o zamanlar.
Yani son derece keyifliydi benim için onunla çalışmak.
<laughs> Teşekkür ederim. Bunu ilk defa duyuyorum. <laughs> Kamera lazımmış.
Aslında
Hayır.
Parakende, Parakende ekolünden e, gelen aslında iki tane lider olarak karşımdasınız. Ama biz aynı zamanda hem ofis tarafında hem parakende tarafında çok büyük ve güçlü bir şirketiz. E, ofis tarafında da insan kaynakları, pazarlama, I T, e, hukuk, finans, e, müşteri ilişkileri, iş geliştirme departmanları olarak aslında yaklaşık dört yüz elli tane takım arkadaşımızla burada ortaklaşa çalışıyoruz. Şimdi ben şirketle alakalı önden bir brief verdim ama Decathlon'u tanıtmak, Decathlon nasıl bir şirket, kaç kişi var, kaç mağazamız var, Türkiye'de, yurt dışında nasılız? Bu hikayeyi birazcık tabii ki Oğulcan'dan dinlemek istiyoruz biz. Çünkü e, genç yetenekler buraları çok merak ediyor.
Tabii ki. Aslında elli yaşına merdiven dayamış bir şirketten bahsediyoruz. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Fransa'da kuruluyor ve iki yıl sonra da ellinci yılımızı kutlayacağız aslında dünyada. Şu an ilk başladığında aslında sadece ürünler alıp satan bir perakendeci olarak başlasa da on yıl içinde bin dokuz yüz seksen altı yılında Quechua ve Tribord markasıyla ilk spora uygun ve spora özel ürünlerini üretip satan bir şirkete dönüşmüş. Ve şu anda yetmişten fazla spor branşını tek çatı altında hem fiziki hem dijital kanallarda satan bir perakende devinden bahsediyoruz sporda. Dünyada da iki binden fazla mağazamız var. altmıştan fazla ülkede aslında faaliyet gösteriyor ve çok uluslu, sizin de bahsettiğiniz gibi az önce bir şirketten bahsediyoruz. Türkiye'ye gelecek olursak iki bin dokuz yılında ilk mağazamız iki bin on yılında açıldıktan sonra da şu anda kırk dokuz mağazayla faaliyet gösteriyoruz. Hem fiziki hem dijital kanallarda. Yaklaşık iki bin iki yüzden fazla da çalışma arkadaşımız var Decathlon Türkiye'de.
Çok büyük ve aslında güçlü rakamlar. altmış ülke, iki bine yakın mağaza, Türkiye'de her geçen gün büyümeye devam eden bir e, şirketiz. E, tüm bunları dinlerken aslında ben heyecanlanıyorum. E, heyecanlanırken de aklıma sürekli yeni sorular geliyor. Ama şeyden bahsetmek istiyorum. Bu kadar büyük bir yapıda çalışma kültürümüzü nasıl tanımlarsınız? Sizdeki karşılığı onun nedir? Ee, en son sözü Oğulcan'dan almıştım. Tekrar Oğulcan'la başlayalım. Bizim çalışma kültürümüzü nasıl tanımlarsın?
Benim aklıma ilk gelen kelime burada sorumluluk oluyor aslında. Ee, sporla da bağlamak isterim çünkü sporda çok ciddi bir sorumluluk var. Ee, antrenman yapmanız lazım. Ee, basketbolda örnek verecek olursak o top elinizdeyken yirmi dört saniye süreniz var ve bir şekilde o topu atma sorumluluğu siz, takım ve koçunuzda aslında hep beraber ve bir takım oyunu da var orada. Ben bunu bizim şirketimize ve Decathlon kültürüne çok çok benzetiyorum ve bunu iş görüşmelerinde de söylüyorum. Eğer e, sizde de bu varsa, bu illa çok üst düzey e, sporculuk, lisanslı bir yerlerde profesyonel spor yapmanız veya takım sporu, bireysel spor yapmanızla e, aslında bağlantılı değil. Sorumluluk almak hoşunuza gidiyorsa, bu sorumlulukların sonunda geriye dönüp baktığınızda hissettiğiniz şey size mutluluk veriyorsa bence Decathlon doğru yer olabilir.
Çok güzel. Elif, sen ne düşünüyorsun?
Ben e, soruya başlamadan önce değerlerimizden bahsetmek istiyorum. Bizim dört tane değerimiz var. E, Canlılık, sorumluluk, özgünlük e, ve cömertlik. E, Oğulcan'ın söylediği gibi o sorumlulukla bahsedip onun için daha önemli olduğunu e, söyledi. Benim için de o dört değerden en önemlisi özgünlük diyebilirim. Kendim olmak. E, Bu anlamda şirketin e, açık olması, kendim olup aynı zamanda da kendimi geliştirmeme fırsat sağlaması e, son derece keyifli bir kültür diyebilirim. E, Kişi kendini değiştirmeye çalışmıyor. Neyse o. Farklı maskelere bürünmesine gerek kalmıyor. Bu anlamda da bu kültürü bulmak da kolay olduğunu düşünmüyorum. Bununla beraber de global bir şirket olmasıyla herkes aynı kültürü, aynı değeri her yerde yaşıyor. Bu da bence mükemmel bir durum. Yani Fransa'da da şu anda çalışmaya da gitsem hiçbir şekilde adaptasyon sorunu yaşamadan rahat çalışabilirim. Çünkü tüm çalışma arkadaşlarımın değerleri aynı, ortak. İş alımlarımıza da zaten buna dikkat ederek yapıyoruz. Ee, ya birçok şey sayabilirim ama bence bu kadar yeterli şimdilik diye düşünüyorum. Diğer sorularda farklı şeyler söylerim.
Evet. Evet, teşekkürler. Biz aslında hep içeride şeyi konuşuruz. Ortak dilimiz ne kadar İngilizce olsa da aslında ortak dilimiz spor tutkusu. Değerlerimizi de her gün içeride, her anımızda hissediyoruz. Siz böyle anlatırken bende hep şey canlanıyor. Bir tane çok sevdiğim bir cümle var, Decathlon'da duydum. Biz kazanmak için oynuyoruz. Tam olarak da günlük iş hayatımız, iş yapış şeklimiz, takım arkadaşlarımızla ilişkimiz tam olarak bu düzlemde gerçekleşiyor. Biraz böyle insan kaynakları gözünden de aslında piyasayı ve genç yetenekleri yorumlamak istiyorum. Bugün aslında meslektaşlarımızla da konuştuğumuzda asıl amacımız yeteneği tutmak, çekmek ve onu geliştirmek, büyütmek. E, o yüzden bağlılık da hep şirketlerin gündeminde. Bizim de bağlılık, çalışan bağlılığı çok gündemimizde olan bir konu. E, size şeyi sormak istiyorum. Uzun yıllardır bu şirkette çalışıyorsunuz. Sizi buraya bağlayan, Decathlon'a bağlayan en güçlü unsur ne?
Bağlılık unsurumuz nedir?
Hmm.
Kim başlamak ister?
Ben başlayayım.
Oğulcan düşündü.
Peki.
<laughs>
Bunu şu anki Oğulcan söylemiyor. on beş yıldır çalışan, işte direktör, yönetim kurulunda olan biri olarak değil ama on beş yıl önce işe başladığımda da hissettiğim iki önemli şeydi. Birincisi güven hissediliyor. Yani güveni çok hissediyorum ben. Bana olan güvenden bahsediyorum. Şu an tabii ki şirket bana çok güveniyor muhtemelen. Ee, ama on beş yıl önce de ben bu güveni departman müdürü olarak, perakende de hiçbir şey bilmeyen bir Oğulcan olarak da hissediyordum. Ee, bunun dışında değer verilme ve değerli hissetme çok çok benim için önemli ve bunu günlük hayatımda liderimden, takım arkadaşlarımdan, şirketteki diğer insanlardan da hissettiğim için söylüyorum. Bana verilen eğitim, bana yapılan yatırım, eğitimlerin maddi manevi masrafları, zamanı, insanların benimle harcadığı zaman, beni daha iyi yapabilmek için şirketin ve şirketteki yöneticilerin harcadığı zaman bu on beş yıllık kariyerde çok beni hala değerli hissettiren aslında unsur diyebilirim.
Ben de iki tane unsur sayacak olursam, birisi geri bildirim alma ve verme kültürü, diğeri de hata yapma hakkı diyebilirim. Geri bildirim verme ve alma kısmında tüm takım arkadaşlarımızdan pozisyon fark etmeksizin, yani C E O'dan ve part-time takım arkadaşımıza kadar herkes birbirine çok rahatlıkla geri bildirim verebiliyor ve alabiliyor da. Biz bunlar için birçok eğitim alıyoruz. Şirket içerisinde birçok anket yapılıyor. Kişileri dinlemek istiyoruz. Ve bu da bizim kişisel gelişimimize, şirketin gelişimine katkı sağlıyor. Bununla beraber de hata yapma hakkının olması zaten insanlar için mu- muhteşem bir özgürlük bence. E, tabii ki buradan birçok ders çıkartarak daha ileriye gitmek amacımız burada da.
Gibi.
Gülçin, ben, e, biz de şunu merak ediyoruz. Sen de zaten kendini anlatırken söyledin, bir buçuk yıldır şirkettesin. Sen ne hissediyorsun? İlk geldiğinde nasıl hissettin? İlk günün nasıldı? Şu an nasılsın?
Ee, yani aslında bu soruya vereceğim cevap çok fazla ve hepsi çok pozitif bir taraftan. Çünkü, e, on beş yıl ve dokuz yıl, e, kıdemlerini duyduktan sonra bir buçuk yıl evet çok kısa bir süre ama yaşadığım şey ve deneyimlediğim şey çok uzun gibi hissettiriyor. Çünkü burada gerçekten olmaktan, çalışmaktan çok keyif alıyorum. E, sporla işi birleştirmek, e, beni çok tatmin ediyor mesleki olarak da. E, çünkü spor tutkum sebebiyle aslında buradayım ve onu e, iş hayatımın her aşamasında görüyorum. Biliyorsunuz takım toplantılarımız sporla başlıyor. Her etkinliğimizin başında spor var. Liderlerimizle takım arkadaşlarımızın arasındaki o ilişki çok güzel bir şirket kültürü. Ee, bir İ K'cı olarak da bunlardan fazlasıyla besleniyorum. O yüzden çok güzel bir deneyim benim için. Öyle de devam ediyor.
Evet, bu durumla alakalı bir şey paylaşmak istiyorum. Arkadaşlarım tabii ki paylaşımlarımda hep görüyor. Ben spor yapıyorum, toplantı yapıyorum. İşte sürekli elimde bir spor çantası, sürekli eğlenceli bir çalışma ortamı. Ya sen çalışıyor musun? Siz ne yapıyorsunuz diye soruyorlar bana sürekli. Ama gerçekten arka planda hem çalışıyoruz hem de sporla beraber de tutkumuzu paylaşıyoruz. E, çok keyifli gerçekten.
Benim, benim ofise gelmediğim günlerde Oğulcan'ın bana yine mi spor yapıyorsun <laughs> söylemleri.
Chatten yazdığını, ulaşamadım, yine spordasın yazdığını hatırlıyorum.
Chatten yazdı. <laughs> <laughs> Evet, çok keyifli ve gerçekten eğlenceli bir iş ortamımız var. Ee, bunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Oğulcan ve Elif'e teşekkür ederek aslında sohbetimizi noktalamak istiyorum. Öncelikle çok keyifli ve eğlenceli bir gündü. Teşekkürler. Sizlerin son olarak eklemek istediği şeyler varsa alabilirim.
Ben de çok teşekkür ederim. Hem kişisel olarak hem şirket olarak böyle bir e, günde bizi davet ettin. Eskiye döndük, on beş yılı yad ettik. Arada unutuyoruz çünkü neler yaşadığımızı Decathlon Türkiye e, tarihinde diyeyim. O yüzden teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Gülçin. Çok keyifliydi. Ee, tekrardan davetin için teşekkür ediyorum. Hem sana hem de arkadaşlarımıza. Ee, umarım bugün keyifli olmuştur. Hep bizi dinleyenler için de genç yeteneklerin kafalarındaki soru işaretlerini cevaplamış olmuşuzdur umarım. Ee, eğer burayı keşfetmek istiyorsanız Decathlon'un kariyer sayfalarından ilanlarımıza başvurabilirsiniz. Bekliyoruz.
Görüşmek üzere. Teşekkürler. <laughs>